elli beş kişinin sesi olarak buradayız. Az önce
Gelişen her durumu sizlerle paylaştık. Sizlerle olan gönül bağımızı gönül teşkilatları dinlediği ve dinleyeceğini beyan etmesine rağmen teşkilatımızın tanımadığı ve seçim sürecinde aktif olmayan bir isim
otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde Çumralı hemşehrilerimizin teveccühüyle Çumra'mıza en iyi şekilde hizmet etme sorumluluğunu taşıyoruz. Her zaman şeffaf, adil ve halkımızın menfaatlerini önceleyen bir yönetim anlayışını benimsedik. Sizlerle kurduğumuz gönül bağını koruyarak ilçemizin geleceği için samimi ve özverili bir şekilde çalışıyoruz. Ancak Genel Başkanımızın her platformda teşkilatları dinlediğini ve dinleyeceğini beyan etmesine rağmen Konya İl Başkanı belirleme sürecinde Konya Merkez ve ilçe teşkilatlarının sesi dikkate alınmamıştır. Bu sebeple Belediye Başkanı, Büyükşehir Belediye Meclis Üyeleri, Belediye Meclis Üyeleri, ilçe başkanları ve ilçe teşkilatları ile beraber teşkilatların düşüncelerinin dikkate alınmadığından dolayı Yeniden Refah Partisi'nden istifa etme kararı almış bulunmaktayız. Önceliğimiz siyasi ayrışmalar değil, ilçemizin gelişimi ve halkımızın refahıdır. Bundan sonraki süreçte bağımsız olarak yolumuza devam edecek, hizmet odaklı çalışmalarımızı aynı azim ve kararlılıkla sürdüreceğiz.
Yeniden Refah Partisi Konya İl Başkanlığı belirleme sürecinde Konya Merkez ve ilçe teşkilatlarının görüşlerinin alınmasına rağmen teşkilatımızın tanımadığı ve seçim sürecinde aktif olmayan bir isim il başkanı olarak atanmış olup bizleri derinden üzmüştür. Konya İl Başkanı belirleme sürecinde Konya Merkez ve ilçe teşkilatlarının sesi dikkate alınmamıştır. Parti içi istişare ve geleneklerimize uygun olmayan bu sürecin düzeltilmesi yönündeki çabalarımız sonuçsuz kalmıştır. Bu noktada bizlere güvenen, desteğini esirgemeyen halkımızın, halkımız için en doğru zeminde hizmet etme sorumluluğu doğmuştur. Bu sebeple Emirgazi İlçe Başkanı, Emirgazi Belediye Başkanı, Belediye Meclis Üyeleri, Büyükşehir Belediye Meclis Üyemiz, ilçe teşkilatı olarak Yeniden Refah Partisi'nden üzülerek de olsa istifa etmek zorunda bırakıldık. Emirgazi'nin geleceğinin ön planda tutulmasını istiyoruz. Bundan sonra yolumuza bağımsız olarak devam edecek, siz kıymetli hemşerilerimizin taleplerini her zaman olduğu gibi öncelikle kabul ederek ilçemiz için çalışmaya, çalışmayı, çalışmalarımızı sürdüreceğiz.